Bu Kur'an kalbi diri olanları uyarmak için indirildi. Kalbi ölmüş olanlara, kalbindeki cevheri yitirmiş olanlara, kendi eliyle kalbini mühürletmiş olanlara bu Kur'an bir fayda vermez maalesef. Israrla rahmetten kaçan, özgür iradesiyle cehenneme doğru koşan, kendi iradesi ve tercihiyle Allah'ın dininden uzaklaşan bir insana bu Kur'an fayda vermeyecektir. Mesela bakıyorsunuz, adamın kalbi o kadar ölmüş ki ev alırken bile ezan sesinin gelmediği yerden ev almaya çalışıyor. Adam o kadar uzaklaşmış ki Kur'an anlatılan yerden nefret ediyor. Kur'an sesinden ruhu daralıyor, kalbi sıkışıyor. Kendi eliyle kendini kapatmış olanlar, hastalıklarına razı olan, tedaviye kapalı olanlara bu Kur'an bir fayda vermeyecektir. Zira bu Kur'an kalbi ölmemiş olanlara fayda verecektir. Ama kimin inkar, kimin iman üzere öleceğini bilmediğimiz için biz uyarmak zorundayız, biz anlatmak zorundayız.